Bu süreçte Antalya COVID-19'u en iyi atlatan illerden biriydi. Yani Türkiye'de 81 ilde en az hastalık Antalya'da görüldü. O anlamda baktığımızda o süreci geçtik. Şimdi de turizm sezonu başladı. Bu sezonda da otellerin ve uçak şirketlerinin hijyeniyle ilgili bir araştırma yaptık. Zaten bizim bütün otellerimiz şu anda güvenli turizm sertifikasını almış durumdalar ve otellerin bir birçoğu açıldı. Uçak anlamında da uçak şirketlerimiz, onu da sorduk uçak şirketlerimize. Gerçekten en az bir Hastanedeki yoğun bakım veya ameliyathane mantığıyla hijyeni sağlanan bir ortam. Uçaklarımıza da hiçbir sorun yok. Yani şu anda Türkiye'de tatile çıkacakları, yurt dışından gelecek olan her türlü misafiri hijyenik bir ortamda karşılamaya hazırız. Yani Antalya her şeyiyle, gönül rahatlığıyla tatil yapılabilecek, seyahat yapılabilecek bir il durumunda. Ve şehir buna tamamen hazır durumda. Bunu ben buradan söylemek isterim. Yolcu olarak havalimanının nizamiyesine girdiğiniz noktadan itibaren zaten çeşitli uyarılarla nasıl önlemler alınması gerektiğini, neler yapmanız gerektiğiyle ilgili çeşitli bilgilerle karşılaşıyorsunuz. Devamında Türk yolcuları için gerekli olan HES kodu muhakkak daha öncesinden temin etmiş olmanız gerekiyor girişte bu HES kodu kontrol ediliyor. Zaten yolcu değilseniz havalimanına girişiniz e, söz konusu değil. Sadece yolcular havalimanına girebiliyor e, ya da özel izinli durumlar söz konusu olduğunda. E, onun dışında maske dedik. Maske muhakkak olmazsa olmazımız. E, olur da maskemi düşürdüm, takside veya unuttum, maskem yok dediğinizde bizler size havalimanının dışında bir noktadan maske temin etmeni ihtimalinizi e, oluşturduk. Maskenizi alıp içeri giriyorsunuz fakat daha ilk noktalardan itibaren havalimanına doğal olan bir sıraya girme süreci başlar. Orada da sosyal mesafe çok çok önemli. Bizler zeminde bunu belirtmiş durumdayız. Muhakkak aranızda bir arkanızda bir önünüzde muhakkak bir sosyal mesafe sınırını oluşturmanız gerekiyor. Bu çok çok önemli. Ee, yine giriş noktasında hemen el dezenfektanlarıyla karşılaşacaksınız. Sizden özel ricamız olacak ee, ellerinizi orada temizlemenizle ilgili. Devamında güvenlikle karşılaşıyorsunuz biliyorsunuz termal ilk girişte. Orada da bizim e, memur arkadaşlarımız sizi standart güvenlik prosedürünün yanında yine sosyal mesafeyi korumakla ilgili e, ...çeşitli paylaşımlarda bulunuyor. Devamında bizim normal check sürecimiz başlıyor. Biliyorsunuz eskiden bankonun karşısında bir memur arkadaşımız da ...böyle bir birebir diyalog içerisinde olurdunuz. Yine aslında orada bir memur arkadaşımız olacak. Fakat check oturan arkadaşımızla siz yolcu arasında... ...bir separatörümüz var artık. Bir e, plexi separatörümüz. Çünkü orada da yine sosyal mesafe ile ilgili ciddi kaygılarımız olduğundan... ...böyle bir separatörle karşılaşıyorsunuz. Yine oradaki e, bilet alma, bilet verme işinde... ...yine siz kendi yolcu olarak siz kendiniz yapıyorsunuz. Yani burada minimum temas. Çok çok önemli. her yolcu ister dışarıdan terminale girerken isterse yolcu olarak uçaktan terminale giriş noktasına bir termal kameranın önünden geçiyor. Bu termal kamera sizin ateşinizi ölçüyor. Ateşiniz öngörülen seviyelerin üzerinde ise zaten hemen bizim normal sağlık prosedürümüz devreye giriyor. Sağlık Bakanlığı'nın burada Uyguladığı bir postür var. Hemen ilgili şahıs özel bir bölüme alınıyor. Çeşitli semptomlar gözlemleniyor ve bunun devamında da gereken neyse sağlık önlemleri anlamında yapılıyor. Böyle bir düzenimiz var. Bir de burada havalandırma sisteminden çok kısa söz etmek isterim ki bence çok çok önemli. Çünkü kapalı alanlarda bu illa bir soru olarak ortaya çıkacaktır. Birçok yerden farklı yolcuları bir araya getiriyorsunuz. Peki bu havalandırma sistemi nasıl çalışıyor? Biz pandemi ile birlikte düzenimizi, havalandırma sistemindeki düzeni de değiştirdik. Biz artık maksimum seviyede dışarıdan temiz havayı içeri veriyoruz ve dışarı, içerideki havayı da komple dışarı veriyoruz. Yani bir e, tek düzen bir sisteme dönmüş olduk. E, Taze havayı verip içerideki havayı direkt dışa atıyoruz. Bu şekilde e, %100 olmasa bile dışarıdaki ortamı %100 sağlamasa bile dışarıya yakın, açık ortama yakın bir e, durumla söz konusu burada şu anda. Bunu bilmek çok önemli tüm yolcularımız için. Çünkü bu bir kaygı yaratıcı soru oluşturucu bir durum. Biz burada e, benzer e, tüm terminal genelinde aynı seviyede bir havalandırma sistemi ile devam ediyoruz. Bizler hemen hemen her hafta dünyanın farklı büyük havalimanlarıyla yine sosyal ağ üzerinden iletişim içerisindeyiz. Onların yaptıkları, yaptığı önlemlerle bizim yaptığımız önlemleri karşılaştığımız arada hiç fark yok. Bizler hatta bazı konularda çok çok daha ilerideyiz onlara baktığımızda. Biz de o zaman diyoruz ki bizler dünyanın en güvenli havalimanlarından bir tanesini işletiyoruz. Tüm yolcularımız gönül rahatlığıyla gelebilirler. Sivil havacılığın öngördüğü Standartları uyguluyoruz ama bunlar sadece ulusal değil, ulusal standartlar, uluslararası standartlar da bunun içerisinde. Örneğin EASA var, Avrupa Birliği'nin havalimanlarında uyguladığı önlemlerin kabul eden standartları takip eden bir organizasyon. Biz artık onlarla da bir prosedür imza alıyoruz bu hafta. Dolayısıyla bizim yaptığımız buradaki önlemleri Avrupa Birliği de tanımış durumda olacak bu şekilde de bir uluslararası tanınmışlık da getireceğiz havalimanımıza. Bunlar çok çok önemli bilgiler. Antalya Havalimanı olarak 1 Temmuz'dan itibaren laboratuvarımızı açtık. Burada hizmet veriyoruz artık İl Sağlık Müdürlüğü ile birlikte. Baktığımız zaman zaten uçuşlarımızda da ciddi bir artış var şu anda günlük 100 100 uçuşun üzerine geçmiş bulunmaktayız. Şimdi bu da tabii şunu gösteriyor. Turistler gelmeye başladı. Dolayısıyla kendi ülkelerine de dönerken bir PCR testi yaptırmak isteyeceklerdir. Bu şu günde baktığımızda yaklaşık günlük ortalama 150'ye ulaşmış durumda hemen hemen. giden yolcu da yaptırmak isteyenler, PCR testini yaptırmak isteyenler de bu olumlu bir gelişme. Zaten böyle bir farklılığa ihtiyaç vardı. Sağlık Bakanlığımızın, Turizm Bakanlığımızın girişimleriyle oluşturulmuş olan bu yeni düzen, yeni sistem çok pozitif geri dönüşlerle bize ulaşıyor. Misafirlerimizin ülkelerine dönmeden önce havalimanında böyle bir hizmet alıyor olmaları ve aynı zamanda çok cüzi bir ücrete de bunu burada yaptırabiliyor olmaları kesinlikle çok olumlu oldu bunun artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Yani PCR testine dönüş yolculuğunda talep daha da artarak devam edecek. Dediğim gibi yani kendi ülkelerinde 4-5 katı ücrete PCR testi yaptırıyorlarken burada çok daha ucuza yaptırabiliyorlar ve %100 steril hijyen standartları gözetilerek birinci sınıf bir laboratuvarda yapılıyor bu. Hava yolu olarak pandemi süreciyle ilgili olarak getirilen bütün kısıtlamaları göz önüne alıp Ulusal uluslararası tüm regülasyonları dikkatle inceledik. Gerekli tüm hazırlıkları yaptık ve dersimize iyi çalıştık. Yolcularımızın e, Covid'den bağımsız olduğunu kontrol edebilmek amacıyla tüm sistemlerimizi HES koduna uyumlu hale getirdik. Yolcumuz biniş kartını alırken anında HES ile ilgili bir problemi olup olmadığını kontrol edebiliyoruz ve bu şekilde yolcumuza biniş kartını veriyoruz. Ve büyük boyutlu el bagajlarını artık uçaklarımızı almıyoruz. Uçak içindeki emniyet ve bulaşma riskini azaltmak için bu şekilde bir tedbir aldık. Yolcularımızın bagajlarını kayıtlı bagaj olarak içeriye kayıtlı bagaj olarak teslim alıyoruz. Yolcularımızın bu süreçte bizi desteklemeleri açısından özellikle online çekine yönelmelerini talep ediyoruz. Çekinde kuyrukların oluşmaması, bulaşma riskinin artmaması için online çekini tercih etmeleri e, yolcularımız açısından son derece önemli. Yolcularımızın Covid-19 hijyen kuralları çerçevesinde uçağa binişlerinde bir takım değişiklikleri e, gidildi. Bununla ilgili olarak online check-in yapan yolcularımızın doğrudan uçağa biniş kapısına geldikleri için e, bir saat öncesinde e, biniş kapısında olmaları beklemekteyiz. Yolcularımızı gruplar halinde uçağa kabul etmekteyiz. E, yolcularımızın uçağa binerken eee Biniş kartında yazan sıra numaralarına dikkat etmelerini beklemekteyiz. Ee, yolcularımız biniş esnasında mutlaka sosyal mesafe ve maske takma kurallarına uymaları gerekmekte. Her uçuştan önce uçaklarımızda yolcularımızın temas ettiği tüm yüzeyleri titizlikle temizliyoruz. Yolcularımızın güvenle seyahat edebilmesi için e, bu konularda e, son derece dikkatliyiz. Yolcularımızın tüm seyahati boyunca havalandırma sistemlerinde takılmış olan HEPA filtrelerle sağlıklı bir şekilde uçmalarını güvence altına alıyoruz. HEPA filtreler ameliyathanelerdeki gibi kaliteli virüsten temizlenmiş bir havayı sağlamaktadır. Yolcularımızın uçak içinde de maske takması zorunlu olduğu için bu kurallara dikkat etmelerini bekliyoruz. Yolcularımızın güvenli bir şekilde seyahat etmesi için gerekli tüm önlemleri aldık yolcularımızın hiçbir şekilde endişe duymalarına gerek yoktur.